Bir anı, bir hikaye.
Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın Hatıra Defteri elli birinci Bölüm. Hazırlayıp sunan ben İsmail Yağcı. Efendim ellinci bölüme kadar Abdülhamit Han, Selanik ve Manastır masonlarının, Manastır'ın İngilizlerin kontrolünde, Selanik'in Alman mason localarının kontrolünde olduğunu, onlar tarafından yönetildiğini biliyordum diyor. Ve ilk atağı, ilk hareketi Selanik locası başlattı. Enver ve Niyazilerle başlayan hareketten de çekinmiyordum diyor. Çünkü Manastır'daki İngiliz locası çok daha tehlikeliydi. Bu sefer İngilizlerin Almanlarla araları bozulmaya başladı diyor. Alman Mason locaları kanalıyla tesir altında tutulan Selanik İttihatçıları, Enverler, Niyazilerle harekete geçtiler. Ve Selanik'te Şemsi Paşa'yı merdivenlerde vurdular. Manastır İttihatçıları ilk teşebbüs imkanını elden kaçırmışlardı. İlk teşebbüsü Selanik Alman Mason locasının yönettiği Selanik grubu başlatmıştı. İngilizler benim de mutemedim olan Ebülhüda Es-Seydi'yi kullanarak gizli görüşmelere başladılar. Yani Ebülhüda Es-Seydi eliyle İngilizler Abdülhamit Han'a ufak ufak el peşrevleriyle gizli görüşmelere başlıyorlar. Ruslar ancak o zaman hazırlıksız avlandıklarını fark edebildiler. Başlarındaki Asya gailesi ve işlerindeki anarşist denilen kundakçılar çara göz açtırmıyordu. Demek ki Osmanlı'daki bulunan işte Ermeni e, isyancıları dahil birçok yabancı unsurların baş kaldırmaları Rusya'da da başlatılmış. Onlarda da meşrutiyet isteniyormuş. Buna rağmen Çar bana hususi bir mektup yazarak bilgi istedi. İngilizler nedense gizli müzakereyi bu Ebülhüda Es-Seydi ile yapılan, onun vasıtasıyla yapılan gizli müzakereleri durdurdular. Beklediğim büyük savaşın yaklaştığını görüyordum. Ayak seslerini çok yakından duyuyordum. Fakat benim için hadiseleri kendi haline terk etmekten başka ve kardeş kanı dökülmesine engel olmaktan başka yapacak bir şey yoktu.
Gerisi herkesin malumudur. Selanik İttihatçıları beni tahttan indirirken İngilizlerle de anlaşmaya varmak ve yaklaşan büyük muharebeye denizlere hakim bu devletle ortak olarak girmek istiyorlardı ama bu istekleri artık hayal olmuştu. Çünkü artık onlar Almanların kontrolüne girmişlerdi. yirmi Mart bin dokuz yüz on yedi Beylerbeyi Sarayı. İngilizleri istediğim ittifaka sürüklemek için Anadolu-Bağdat Demiryolu hattını Almanlara verdiğimi söylemiştim daha önceki kısımlarda. Bunun ayrı ve hoş bir hikayesi vardır. Bunu da anlatmalıyım. İngilizlerin Ruslarla ülkemizi paylaşmak için yaptığı teklife Rusların hayır deyince İngilizler bana önceleri anlayamadığım, nice aylar sonra e, fark etmeye başladığım bir biçimde yanaşmaya başladılar bana İngilizler. İngiliz elçisi bir gün huzurda bana uzun uzun Anadolu, Suriye ve Hicaz toprakları tarihin en büyük medeniyetlerine beşik olmuştu. Buralarda yeraltı kazıları yapmayı düşünüp düşünmediğimi sordu. Efendim buralar çok tarihi yerlerdir. Ta ilk insanlığa kadar neredeyse varır. dokuz bin on bin sene öncesine kadar varır. Efendim buralarda tarihi kazılar yapmayı düşünüp düş-, düşünüyor musunuz yani? Düşünür müsünüz? Diye sordu. Ben de geçiştirdim. Kesin bir cevap vermedim. Güya buraları kazacak olsa elçinin söylediğine göre belki define bile bulunabilirmiş. Hani Osmanlı'nın ekonomik sıkıntıları var ya. Kaldı ki yer altından çıkacak eski paralar, kırık testiler ve heykelcikler de define değerindeymiş. Elçi habire mükafatı artırıyor. Oltaya yemi büyük büyük takmaya başladı. Bunlarla belki tarih değişecek, çok kıymetli bilgiler elde edilecekmiş. Bana eski Mısır yazısının, yani hieroglif yazısı diyoruz ya efendim, onu okuduk da e, başka şeyleri okumadık. Türk tarihiyle ilgili şeyleri okumadık. Ama Firavunların hieroglif yazısını okuduk. Niye? E öyle okuttular işte. Faydalıymış demek ki. İngilizlere de bakın Mısır yazısının okunması çok faydalıymış.
Yani bizim eğitim programlarında İngilizler mi hazırladı diyelim şimdi yani. Bana eski Mısır yazısının okunmasının dünya medeniyetine ne büyük bir kazanç olacağını söyledi. Buralarda kazı yapmayı eğer Osmanlı idaresi masraflı bulursa, ya şimdi zamanı değil diyorsanız, İngiliz hükümetinin severek kendisine her türlü yardıma hazır olduğunu da söyledi. İngiltere bunu meccanen yapacak. İnsanlığa hizmet. Dünya insanlığına ışık tutacaklar İngilizler. E peki dünya niye karanlıkta şimdi? İngiliz sebebiyle karanlıkta. Evet. Adamlarını hemen gönderecekler. Kazılara başlayacaklar. Masraflarını kendileri ödeyecekler. Üstelik buralarda bulunacak tarihi eserleri de hiç bedel istemeden bize bırakacaklarmış. Benim de İngiltere ile bir bahane olsa da yakın ilişkiler kursam diye bir isteğim vardı. Benim muradımdı. Bu teklifin altına yattığını bilmiyordum. Ama madem ki teklif geldi İngilizlerden, görüşmeler başlayacak. Eh bu görüşmelerde başka şeyler de konuşulabilir diye kabul ettim. Hemen Sadrazam Halil Rifat Paşa'yı çağırdım. İngilizlerin tekliflerini anlattım ve bu gelecek heyetlerin çalışmalarını çok dikkatle takip etmesini, ettirmesini sıkı sıkı tembih ettim. Gerçekten İngilizler çok geçmeden bir takım bilginleri İstanbul'a gönderdiler. Ben kendilerini heyet olarak topluca kabul ettim. Çalışmalarında başarılar diledim. Yani böyle bir şeyin insanlığa hizmet olacağını falan filan Abdülhamit Han da herhalde orada alelüsul söyledi. O akşam sarayda verdiğim ziyafete İstanbul'daki diğer yabancı ülkelerin sefirlerini de davet ettim. Abdülhamit Han'ın önemli özelliklerinden birisi bir devletin, bir ilim adamının veya elçisinin veya bir devlet adamının, yabancı devlet adamının onuruna Yıldız'da veya başka bir yerde bir yemek verirken o devletin rakipleri olan diğer devletlerin elçilerini de mutlaka çağırırdı. Bu iki tarafı keskin, Sudanların kullandığı kasap bıçağına benzer. Onlar iki tarafı keskin bıçak kullanıyorlar. Siz İngiltere'den gelmiş olan bir nazıra yemek veriyorsunuz. Fakat onun rakibi olan Rus elçisini de orada bulunduruyorsunuz.
Rusya'ya diyorsunuz ki bakın ben bunun onuruna yemek verdim. Ayağını denk al. İngiltere'ye de demek istiyor ki Abdülhamit Han, bak Rus elçisi de benim göz bebeğim. Bu ziyafette sen, senin onuruna verdik ama onu da bu ziyafete dahil ettim. Benim de onlarla ilişkilerim var, haberin olsun ha demek. Abdülhamit Han otuz üç sene tahtta sapasağlam kalabildiyse bu siyaseti ustalıkla oynayarak kalabilmiştir. Evet, bilhassa Rus elçisinin bu izinden memnun olmadığı konuşmalarından belli oluyordu o ziyafette. Elçiye ben tarihe ve medeniyete, insanlık tarihine İngilizlerin yardım etmek istedikleri söylediğimde sefir bariz bir tarzda bıyık altı tebessümle benim konuşmamı hafif kafa sallamalarla dinliyordu. Yani Haşmet Bey, bu iş öyle değil ama hadi bakalım sen sen öyle anladım diyorsun, senin siyasetinde biliyorum demeye getiriyordu. Süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah elli ikinci bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Bir anı, bir hikaye.